Ali Ekber Yıldırım. 14 Nisan 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı, Zirai don çiftçinin kabusu oldu. Türkiye, son 30 yılın en soğuk Nisan ayını ve belki de en yaygın zirai don felaketini yaşıyor. Ülkenin en batısından en doğusuna, en kuzeyinden en güneyine kadar zirai dondan etkilenmeyen neredeyse hiçbir tarım ürünü kalmadı. Ülkenin ekili dikili tarım alanların neredeyse tamamında etkili olan zirai don felaketi Şubat, Mart ve Nisan'da olmak üzere 3 ayda 3 kez etkili oldu. Bazı bölgelerde zarar katlanarak büyüdü. Adana, Mersin, Hatay'da 21-25 Şubat tarihlerinde, Ege bölgesinde özellikle üzüm bağlarında 21-22 Mart tarihlerinde büyük bir zirai don felaketi yaşanırken, 10, 11, 12, 13 Nisan'da ülke genelindeki zirai don bu bölgelerde ikinci kez ve daha büyük bir felakete neden oldu. Türkiye'nin dünya üretiminde ve ihracatında ilk sırada yer aldığı Ege'nin Sultaniye kuru üzümünün yetiştiği Manisa'daki bağ alanları en çok zarar gören ürünlerden birisi oldu. Yine Türkiye'nin dünyada söz sahibi olduğu, üretim ve ihracatta ilk sırada yer aldığı kuru kayısının üretim merkezi Malatya'da, kayısı ağaçları 10, 11 ve 12 Nisan'daki zirai don felaketinden en çok zarar gören ürün oldu. Ege ve Trakya'da üzüm bağları, Karadeniz'de fındık, İç Anadolu'da elma, ceviz, erken ekilen şeker pancarı, kanola, Çukurova'da karpuz, narenciye bahçeleri, daha birçok ilde tarla bitkileri, meyveler, kısacası ekili ve dikili hemen hemen tüm tarım ürünleri zarar gördü. Bazı ürünlerde zarar çok büyük, bazılarında kısmi etkilenme oldu. Son 30 yılın en düşük sıcaklığı kaydedildi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı yaptığı açıklamada, 3 günde son 30 yılın en düşük hava sıcaklığının kaydedildiğini ve 2014 yılından bu yana en büyük zirai don felaketinin yaşandığını söyledi. Yumaklı açıklamasında şu bilgilere yer verdi. Mart ve Nisan aylarında ama özellikle son 3 günlük dönemde 10, 11, 12 Nisan hava sıcaklıklarındaki ani düşüşler sonucu don, kar yağışı, dolu olaylarıyla karşı karşıya kaldık. Yer yer sıcaklığın -15 dereceye düştüğü son 3 günde, bazı bölgelerde son 30 yılın en düşük sıcaklık değerleri kaydedildi. Bu olumsuz hava koşulları sonucu, maalesef 2014'te yaşanan büyük zirai don olayından sonra, tarihimizin en büyük zirai don olaylarından birini yaşadık. Tüm üreticilerimize, çiftçilerimize büyük geçmiş olsun. Bakanlık olarak günlerdir olumsuz etkiyi en aza indirmek için 7/24 sahada ve üreticilerin yanında olduklarını ve tespit çalışmalarının sürdüğünü belirten Yumaklı, don ve doludan etkilenen üreticilerimiz, Tarım ve Orman İl İlçe Müdürlüklerimize, sigortalı üreticilerimiz de Alo Tarsim 172 ihbar hattına ve acentelerine hasar ihbarında bulunabilirler. Bakanlık olarak her zaman olduğu gibi, son yılların en geniş alanı kapsayan bu don olayı sonrasında da üretimin devamlılığını sağlamak üzere üreticilerimizin yanında yer almayı sürdüreceğiz bilgisini verdi. Üretim azalacak, fiyatlar artacak. Yaşanan zirai don felaketi nedeniyle birçok üründe üretimin ciddi oranda azalması bekleniyor. Azalan üretim iç piyasada fiyat artışlarını gündeme getirecek. Birçok üründe fiyatların artması ve buna bağlı olarak gıda enflasyonunun daha da yükselmesi bekleniyor.
Bu nedenle sadece çiftçi, üretici değil tüketici de zirai don felaketinin zararlarından etkilenecek. Bu ürünleri hammadde olarak kullanan sanayici, ticaretini yapan tüccar, esnaf ve ürünle ilgili her kesim zarar görecek. Tüketici yüksek fiyat nedeniyle zaten sebze ve meyve almakta zorlanırken, bu felaketin yaratacağı fiyat artışı tüketimde de düşüşe neden olacak. İhracat olumsuz etkilenecek. Türkiye'nin geleneksel ihraç ürünlerinden fındık, kayısı, kuru üzüm başta olmak üzere birçok üründe yaşanan zirai don felaketinin ihracatı da olumsuz etkilemesi bekleniyor. Hem ürün miktarının azalması hem de kalite ile ilgili yaşanacak sorunlar, fiyat artışı gibi sebeplerden dolayı ihracatın olumsuz etkilenmesi kaçınılmaz görünüyor. Geçmiş yıllarda kayısı, fındık, üzüm gibi ürünlerde üretimin azalması sonucu yüksek fiyat artışları yaşanmıştı. Mart'taki sıcak hava zararı büyüttü. Don zararının yüksek olmasının en önemli nedenlerinden birisi, Mart ayında yaşanan yüksek sıcaklık. Mart'ta 30 dereceyi bulan sıcaklık nedeniyle birçok meyve ağacı, bağlar erken uyandı ve çiçek açtı. Bu sıcaklığa aldanan çiftçiler erken ekim yaptı. Nisan'daki zirai don, erken uyanan ve erken ekilen ürünlere normalinden daha büyük zarar verdi. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Süleyman Soylu, tarla bitkileri yetiştiriciliğinde uzun yıllar verileri dikkate alınarak erken ekimden kaçınmak gerektiğini ifade ediyor. Gece ile gündüz sıcaklık farkının zirai don felaketinin büyümesinde etkili olduğunu anlatan Soylu, ülke genelinde zararın büyük olmasında sıcak-soğuk dengesinin bozulması çok etkili. Mart ayı çok sıcak geçti. Kışlık buğdaylar bile gelişti. Kanolalar ve ağaçlar çiçek açtı. Normalde bu tarihlerde açmazdı. Hava sıcaklığının etkisiyle ürünler gelişti ama bu sefer 10, 11 ve 12 Nisan'da -14 dereceyi bulan soğuk hava nedeniyle meyveler, ürünler ciddi zarar gördü. Özellikle meyve ağaçlarındaki zarar büyük. Konya'nın yüzyıllık ortalama sıcaklıklarına bakıldığında en düşük sıcaklık -8.5 ama şimdi -14 oldu. Bu tür felaketler 50 yılda, 100 yılda bir oluyor dedi. Zarar birkaç günde daha net anlaşılır. Telefonla görüştüğüm Profesör Doktor Süleyman Soylu, meyvelerin zirai dondan çok daha büyük zarar gördüğünü, tarla bitkilerindeki zararın daha sınırlı olduğunu söyledi. Soylu, kışlık ekilen buğdayda boylanan çeşitlerde, gelişmiş ürünlerde zarar olduğunu ancak daha kısa boylu çeşitlerde zararın daha az olabileceğini söyledi. Soylu, tarla bitkilerindeki zararın birkaç gün içerisinde havaların biraz ısınmasıyla daha net ortaya çıkacağını belirtti. Konya'da erken ekilen şeker pancarının da zarar görmesine ilişkin sorumuza Süleyman Soylu şu yanıtı verdi. Şeker pancarı ekimi normalde 15 Mart, 15 Nisan tarihleri arasında yapılırdı. Fakat son yıllarda zirai don riskinin artması nedeniyle artık daha geç ekiliyor. Akıllı tohum olarak adlandırılan tohumun pahalı olması, maliyetlerin artması nedeniyle çiftçi risk almak istemiyor. Bazı çiftçiler de sulama maliyetini dikkate alarak toprak nemliyken, tava gelmişken erken ekim yapıyor. Ama bunu yapan çiftçi sayısı çok değil. Erken ekenlerin ürünü, bu zirai dondan olumsuz etkilendi. Soğukluk -14 olunca önlemler de yetersiz kaldı. Bazı üreticilerin zirai dona karşı önlemler de aldığını ancak -14 derece olunca bu önlemlerin etkisinin azaldığını hatırlatan Soylu sözlerini şöyle sürdürdü.
Önlem alanların bile meyvelerinde ekonomik bir verim olmayacağı görünüyor. Üreticiler özellikle elmada meyvecilikte budama, ilaçlama, bordo bulamacı gibi ön masrafların çoğunu yaptı. Zirai don nedeniyle oluşan zarar üreticinin ciddi kaybına neden olacak. Ağaçlarda bir miktar ürün kalsa da ekonomik olarak üretici zorlanacak. Bundan sonra üretici masraf yaparken ürün az da olsa, çok da olsa aynı masrafı yapacak. Gübre, su verirken hani bir bölümüne vereyim bir bölümüne vermeyeyim diye bakmıyor, yine aynı masraflar yapılıyor, dolayısıyla ciddi bir sıkıntı var. Trakya'da bağlar zarar gördü. Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nden yapılan açıklamada, bölgedeki bağ alanlarında don zararı tespiti yapmaya başlandığı belirtilerek şu bilgilere yer verildi. Bölgemiz bağlarında don zararı çalışmaları enstitümüz uzman personellerinden oluşturulan ekiple başladı. Doktor Onur Ergönül, Doktor Zafer Coşkun, Ziraat Yüksek Mühendisi Bekir Açıkbaş ve Ziraat Yüksek Mühendisi Özkan Öztürk'ten oluşturulan ekip ilk önce 8 Nisan 2025 tarihinde gerçekleşen ilkbahar geç donlarının Şarköy ilçesi bağlarında gözlem ve değerlendirmelerinde bulundu. Yapılan incelemelerde Yörgüç, Yayaköy ve Mursallı köylerinin bağlarında kışlık gözlerin önemli sayılabilecek oranda zarar gördüğü belirlendi. Üzüm üreticileri, bir taraftan etkisinin bir süre devam etmesi öngörülen donlara karşı tedbir alınması, diğer taraftan etkilenen bağlarda yapılacak işlemler için de bilgilendirme yaptı. Ekibin çalışması Edirne ve Kırklareli illerinde devam edecektir. Depremin yaraları sarılırken zirai don yaşandı. Zirai dondan en çok etkilenen kayısının üretim merkezi olan Malatya'da yaşanan felaketle ilgili valilik bir açıklama yaptı. Malatya Valisi Seddar Yavuz tarafından yapılan açıklamada şu bilgilere yer verildi. 11 Nisan 2025 günü akşam saatlerinde ilimiz merkezi ve ilçelerinde etkili olan kar yağışı ve gece -6 dereceye kadar düşen hava sıcaklıkları nedeniyle ülkemizin önemli ihraç ürünlerinden olan ve ilimiz ekonomisinin temel direği konumundaki kayısı başta olmak üzere diğer meyve ağaçlarımız don olayından olumsuz etkilenmiştir. Depremin yaralarını sarmaya çalıştığımız bu zorlu süreçte çiftçilerimizin alın teriyle büyüttüğü ürünlerin zarar görmesi hepimizi derinden üzmüştür. Valiliğimiz koordinasyonunda İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüze bağlı ekipler sahada hasar tespit çalışmalarına bugünden itibaren titizlikle başlamıştır. Fındıkta zarar %50 seviyesinde. Ordu Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın sosyal medyada yaptığı açıklamaya yanıt verirken, fındıktaki zararın %50 seviyesinde olduğunu belirtti. Akça özetle şu bilgileri verdi. Sayın Bakanım, ilgileriniz için önce teşekkür ediyorum. Bizim ilimiz Ordu'da ve Doğu Karadeniz'de de hatırı sayılır bir zirai don oldu ve fındığın %50'ye yakını zarar gördü. Bu zirai don vakası sonucu serbest piyasada fındık fiyatları %50 esasına göre 140-150 lira bandına kadar çıktı ve fiyatların nereye kadar gideceği belli değil. TOBB'dan, Ziraat Bankası ve Tarsim'e çağrı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıkoğlu Türkiye'nin farklı bölgelerinde son günlerde yaşanan zirai don felaketinin tarımsal üretimde ciddi hasara yol açtığını belirterek Tarsim ve Ziraat Bankası'na çağrı yaptı.
Hisarcıkoğlu, Ticaret Borsası başkanlarımız ve üreticilerimizden gelen şikayetler, büyük bir zirai don olayı ile karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Üretimin devamlılığı için üreticilerimizin desteklenmesi ve zor durumda olan çiftçilerimizin yanında olmamız gerekiyor. Kamudan ek destekler talep eden üreticilerimiz, Ziraat Bankası başta olmak üzere bütün bankalardan borçların faizsiz ertelenmesini istiyor. Sigorta konusunda ise Tarsim'den özel hassasiyet bekleniyor. Tüm üreticilerimize ve çiftçilerimize geçmiş olsun dedi. Çiftçi ne istiyor? Bölgesel veya ülke bazında doğal afet ilan edilmeli. Yaşanan zararlar devlet tarafından karşılanmalı. Sigortası olanların zararı Tarsim tarafından hızlıca karşılanmalı. Ziraat Bankası ve tarım kredi borçları faizsiz ertelenmeli, yeni kredi açılmalı. Sulama ve enerji bedellerinde indirim yapılmalı. Tarla bitkileri için tohum desteği sağlanmalı. Zirai donla mücadele önlemleri yaygınlaştırılmalı. Son 3 ayda yaşanan zirai donlardan il bazında en çok etkilenen ürünler: Malatya, kayısı ve diğer tüm meyveler. Manisa, üzüm ve diğer meyveler. İzmir, üzüm, erik ve diğer meyveler. Amasya, elma, kiraz. Adana, limon, narenciye, karpuz, sebzeler. Kahramanmaraş, kayısı, ceviz, elma. Bursa, nektarin, şeftali, erik, zeytin, incir, armut, kiraz. Hatay, patates, narenciye. Niğde, elma, kiraz. Karaman, elma. Burdur, ceviz, badem, kayısı. Mersin, sert çekirdekli meyveler, karpuz, narenciye, sebze. Elazığ, üzüm, kayısı, dut, ceviz. Tokat, kiraz, şeftali, elma, ceviz. Ordu, fındık. Giresun, fındık. Sakarya, fındık. Çorum, ceviz. Konya, meyve, buğday, kanola, erken ekilen şeker pancarı. Tekirdağ, üzüm. Zirai dona karşı etkili 3 yöntem. Karaman İl Tarım ve Orman Müdürü Hatice Bulut yaptığı açıklamada, meyve üreticileri için en büyük riskin ilkbahar geç donları olduğunu belirterek, don zararından fazla etkilenmemek için yararlanabilecek yöntemleri şöyle sıraladı. 1. Su uygulaması, spring. Don olayını önlemede en etkin yöntemlerden biri olan bu yöntemde, buz yükünü taşıyabilecek bitki üzerine üstten spring veya yağmurlama uygulaması yapılmasıdır. Bu yöntemde bitki, su soğuduğu veya donduğu zaman radyasyonla kaybolan ısıyı kazandırmak için eritme ısısını ortama verir. Eğer yaprak veya tomurcuk ince bir su filmiyle kaplanırsa, suyun donmasıyla ısı açığa çıkacak ve bitki sıcaklığının 0 santigrat derecenin altına düşmesi engellenecektir. Bu, su filminin olabildiğince sürekliliği sağlanarak, buz tabakası oluşmasıyla ortam sıcaklığı, donma noktasının altına düşmesine rağmen, bitki sıcaklığı donma noktasının altına düşmeyeceğinden üşüme olmayacaktır. Yağmurlama veya spring işlemi hava sıcaklığının 0 santigrat derecenin üzerine çıkıncaya kadar devam ettirilmelidir. 2. Don pervanesi uygulaması. Isı transferinin yoğun olduğu gecelerde hava yüzeye yakın bir yerde soğuk bir tabaka meydana getirir. Yerden yukarı çıkıldıkça ise hava normalin aksine ısınır.
Bu sebeple üst seviyelerdeki sıcak hava ile zemine yerleşen soğuk hava tabakası don pervaneleri veya fanlar ile karıştırılarak don zararı azaltılacaktır. 3. Dumanlama makinesi veya ateş yakma suretiyle hava ve bitkinin ısıtılması. Zirai don esnasında rüzgar olmadığından dumanlama makinesi kullanarak oluşturulan yapay duman bulutları ile bitki üzerine soğuk havanın teması engellenebilir. Açık ve soğuk havalarda radyasyon yoluyla yeryüzünden atmosfere giden ısı kaybı çok fazla olmaktadır ve bitkiler don olayına maruz kalmaktadırlar. Isı kaybının en aza indirilmesi için uygun ısıtma ekipmanları kullanmak veya küçük ateşler yakmak gerekmektedir. Bu yöntemle arazilerde veya meyve bahçelerindeki sıcaklıklar belirli ürünler için kritik sıcaklık değerinin üzerinde tutulabilir. Ali Ekber Yıldırım'ın Zirai Don Çiftçinin Kabusu Oldu yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.